Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cennet hala ilüt beyle de hak. Kat kat yarıl, yol ver. Şehit geliyor. Bulutuna söyle, yaz bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der. Şehit geliyor. Alnına şehadet damrası basmış. Boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit has oğlu hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor. Nurluymiş yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbirini ardınca ikram sayılmaz. Lebedinde şerbet var. Şehit geliyor. Züreyya selamın versin Şahan'a Kerdes kapılarını açsın hana. Sığamaz Arslan'ın yedi cihanı Yeryüzü ona da şehit geliyor Sırtında delinmiş kanlı parkası Çıkarıp giyecek atla sırkası Melekler kolunda teşrif fırkası huzura bekler ver şehit geliyor Mekanın cennet olsun yiğit abi.